Amaç sürdürülebilir kent yaşamı için ulaşım açısından yapılabilecekleri kamuoyunun malumu haline getirmek.
Çocukluğumda babamın bisikletini çalarak kullanıyordum.
Bisiklet kullanmayı bilmiyorum.
Eğitimlerimiz çok coşkulu geçiyor.
Bu şekilde vücut dengelerimizi koruyup birçok hastalığın da önüne geçebiliriz.
Buradaki etkinliğimizi elektrikli bisikletlerimizle yapacağız.
Enerji tasarrufu yapıyoruz.
32, 16. 15.600 şuraya.
Hayır, bu bizimki değil. Çarpma işlemi avı yaptık.
Bisiklet sürdük.
Ben burayı çok sevdim.